Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünde Elazığ Valiliği resepsiyon düzenledi.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Elazığ Valiliği resepsiyon düzenledi. Bir otelin havuz başında gerçekleştirilen resepsiyona Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, askeri ve mülki erkanın yanı sıra siyasi parti il başkanları, S T K temsilcileri, şehit aileleri ve gaziler katıldı. Resepsiyonda Vali Ömer Toraman ve eşi Neşe Toraman davetlileri karşıladı. Resepsiyon saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Elazığ Valisi Ömer Toraman günün anlam ve önemine dikkat çekerek otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu sürecinde büyük fedakarlıklarla, büyük zorluklarla yürütülen milli mücadelenin taçlandırıldığı günün yıl dönümündeyiz. yirmi altı Ağustos'ta Afyon'da başlayan taarruzla otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da meydana gelen Başkomutan Meydan Muharebesi'yle neticelenen çok büyük bir askeri başarının yıl dönümündeyiz. Şehit Sancaktar gibi bütün şehitlerimiz vazife düştüğünde milli mücadelede de ondan sonra da yine aynı yolda, aynı hürriyet yolunda, bağımsızlık yolunda canlarını fedadan sakınmadılar. Kıbrıs'ta, Kore'de, iç güvenlik harekatlarında vazife nerede düştüyse canları pahasına büyük mücadeleler ortaya koydular. Bugün de sınır ötesinde silahlı kuvvetlerimizin kahramanları ve kolluk teşkilatımızın, emniyetimizin, jandarmamızın kahramanları üzerlerine almış oldukları vazifeyi hakkıyla yerine getiriyorlar. Onların sayesinde bugün biz burada huzur içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde hür ve bağımsız bir şekilde yaşamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu vesileyle bütün aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Kahraman gazilerimize şükranlarımızı ifade ediyoruz.
otuz Ağustos Zafer Bayramımızın büyük Türk milletine ve hepimize kutlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, otuz Ağustos'u sadece askeri başarı olarak görmek değil, bir ulusun varoluşu ve bir ulusun doğuşu olarak görülmesi gerektiğini söyledi.
Tarihimiz için çok anlamlı bir gün bugün. otuz Ağustos'u yalnızca bir askeri başarı olarak görmek değil, bir ulusun varoluşu ve bir ulusun doğuşu olarak görmek lazım. Bugünleri bize kazandıran, devletimizi devlet yapan, cumhuriyetimizi bize hediye eden başta Ulu Önderimiz ve Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmet ve şükranla anıyorum. Ayrıca Elazığ Valimize de teşekkür ediyorum. Bugün çok de son derece bu gecenin açılışında çok anlamlı ve dolu dolu bir konuşma yaptı. Gerçekten tarihimizi, tarihimizdeki önemli vurguları son derece net bir şekilde ifade etti. Ee, gönül ister ki e, bu tür resmi bayramlarımızda e, bütün yurttaşlarımızla iç içe olalım, daha coşkulu kutlayalım. Eskiden Elazığ'da Fener alayları yapılırdı. Yani işte vatandaşlar öğretmen evinin oradan başlardı. Gazi Caddesi'nden Ordu evine kadar giderdi. Bizim çocukluğumuz öyle geçti. Fener alayları yapılırdı. İnsanlar çocuklarını alırdı, eşleriyle, aileleriyle, komşularla Fener alayını izlemek için gelirlerdi. Bu bayramlar milli bayramlar. Milli bayramları coşkuyla kutlamamız lazım. Sokaklarda kutlamamız lazım ve bunların kıymetini bilmemiz lazım.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayarak birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Özellikle Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları milletimizle birlikte birlik ve beraberlik içerisinde yine istikbal ve istiklalimizi koruyabilme adına büyük bir mücadele verdiler. Ve sonunda da büyük bir kahramanlık örneğiyle büyük bir savaşı zaferle sonuçlandırarak Anadolu'yu bizlere tekrar yurt ettiler. Biz bu büyük zaferi bizlere armağan eden, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla e, yad ediyoruz. E, bizler birlik ve beraberlik içerisinde bu albayrağın altında e, dün olduğu gibi bugün de yarın da hep birlikte e, vatanımızı e, her karış toprağına e, sahip çıkabilecek e, yeni nesiller yetiştirme noktasında da e, bizlerin e, büyük bir sorumluluğu var. E, bu anlamda ben bir kez daha otuz Ağustos e, Büyük Taarruz e, Zafer Bayramı'nı e, tebrik ediyorum. Tüm hemşehrilerimizin bayramını tebrik ediyorum. E, nice nice e, bayramlarda bir arada e, olmak dileğiyle.
Resepsiyon pasta kesimiyle sona erdi.